Can you picture you and me in the darkness? Kissing, touching. Kill the lights, I'm your assassin. No sleep breaking. Every inch of my skin's missing you giving. Breathe out, breathe in.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burası Dubai Al Sharuk plajı arkadaşlar. Burası özellikle Burj Khalifa manzarasından dolayı ve çok da bilinen bir plaj olmamasından dolayı arkadaşlar bizim tercih ettiğimiz bir plaj. Genelde hafta sonları diğer plajlara nazaran burası biraz daha boş oluyor. Instagram'da görmüşsünüzdür arkadaşlar, böyle yarısı su altında yarısı su üstünde bir takım fotoğraflar, videolar. Bunlar nasıl çekiliyor? GoPro ile ilgili birçok video yayınladım. Nasıl kullanılır, hangi ayarları yapmanız gerekiyor, birçok detayı anlatan videom var arkadaşlar. Onu izlemediyseniz yukarıda bırakıyorum. Ancak bu videoda yarı su üstü, yarı su altı videoları ya da fotoğrafları nasıl çekebiliriz onu size anlatmaya çalışacağım. Bunun için öncelikle ihtiyacınız olan arkadaşlar Telesin marka şöyle bir dom. Buna dom diyorlar arkadaşlar. Bir tane bundan almanız gerekiyor. Telesin markasını ben tavsiye ediyorum. Birçok marka kullandım ve e, görüntü gerçekten çok bulanık çıkıyor, çok kötü çıkıyor, çok çabuk çiziliyor. E, bunda en net sonuçları aldım. O yüzden size bunu biraz tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle bir kutusunun içinde neler var ona bir bakalım arkadaşlar. Bu kutuyu ilk defa açmıyorum arkadaşlar. Yani ilk kutu açılımı gibi yapmıyorum. Ancak içinde neler olduğu hakkında bir bilginiz olsun. Böyle bir kılıfla geliyor ve bu kılıf çok güzel. Özellikle bu çok kolay çiziliyor arkadaşlar. O yüzden bu kılıfla kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burayı çıkarttıktan sonra göreceğiniz gibi bu kendisi. Ve bu kılıfını çıkartıyoruz. Evet, bu ekran çok kolay çizildiği için arkadaşlar ve çok kolay da kirleniyor. O yüzden mutlaka kılıfıyla kullanın. Ben içine koydum bütün e, temizleme malzemelerini. Bu nem tutmaması için e, bunu kullanmazsanız e, içi bir süre sonra nem tutuyor arkadaşlar. Bu da temizleme bezi. Göreceğiniz gibi ben GoPro'mu koymadan önce bir tane böyle, bir tane de böyle, iki tane nem tutucu önleyici koyuyorum buraya. Bununla da bu ekranı temizleyebilirsiniz. Bu lensi temizleyebilirsiniz. Suyun içinde temizlemesi çok zor. Bu sürekli su tutuyor. Bunun için özel jeller satıyorlar ama ben bulamadım bir türlü özel jel bunun için. Bunu sürekli temiz tutmaya çalışın ve suyun içinde de kullanırken direkt suyun içine dalmayın. Önce çekimlerinizi yapın, ondan sonra suyun içine tam dalın. Çünkü buralara lekeler yapışabiliyor ve video kalitenizi etkileyebiliyor. Buna arkadaşlar direkt GoPro'nuzu takabilirsiniz.
Ve bu suyun içerisinde batmayan bir çubuk. Özellikle suyun içinde GoPro'nuzu düşürürseniz bu suyun üstüne otomatik olarak çıkıyor ve burada bir bir bölü dört inçlik girişi var. Yani bir tripod veya selfie çubuk bağlayıp isterseniz bunu daha da uzatabilirsiniz. Bu trigger'ı bunu bağladığınız zaman böyle otomatik olarak çekim yapabiliyor. Yani şuraya basıyor kendisi ama ben bunu çok sevmedim kullanmayı. Çok pratik değil. Zaten buradan basabiliyorsunuz, kayıt yapabiliyorsunuz. Bu da GoPro'nuzun yanındaki tuşunu çalıştıracaktır. Bunu takacağız arkadaşlar. Öncelikle ben bunu buraya takıyorum. Hem daha basit hem kullanımı daha kolay. Bir tane vidayla böyle tutturmamız gerekiyor. Evet, bu şu anda kullanıma hazır. Tek yapmamız gereken GoPro'yu içine koyacağız. GoPro ayarlarımızı yaptıktan sonra GoPro'muzu koyabiliriz ve içine iki tane nem önleyici koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde kapatıyorum. Şu anda bu kullanıma hazır. Ayrıca bunun içi kirlenebiliyor bazen arkadaşlar. Bunun içinde burada vidalar var. Bunları sökmeniz gerekiyor ve bunun içinde yine size bir tane böyle kutunun içerisinde şundan koymuşlar. Bununla söküp daha sonra içini temizleyip tekrar takabiliyorsunuz. Ayrıca bunu da buraya takıp elinizde taşıyabiliyorsunuz bunu. Bir tane de vida çıkıyor içinden. Bir adet de kullanım kılavuzu var. Dediğim gibi ben bu kutuyu zaten önceden açmıştım. İlk defa açmıyorum. Denizin düz olduğu zamanları tercih etmenizi tavsiye ediyorum ve güneşin de tepeden dik geldiği zamanlar daha iyi sonuçlar alacaksınız. Burada göreceğiniz çizgiye denk getirmeniz gerekiyor su seviyesini. Ondan sonra kayıt düğmesine basmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer suyun altını daha çok çekmek istiyorsanız hafif aşağı eğimli tutacaksınız. Eğer suyun üstünü daha çok çekmek istiyorsanız hafif yukarı eğimli tutmanız gerekiyor. Ayrıca bu şekilde dik çekip Reels'lerde de kullanabilirsiniz. Frame rate'iniz ne kadar yüksek olursa burada göreceğiniz su dalgalanmaları o kadar az olacaktır. O yüzden video içerisinden fotoğraf yakalayabilirsiniz. Size tavsiyem video çekin, fotoğraf çekmeyin. Aksi durumda istediğiniz fotoğrafı yakalayabilmeniz gerçekten çok zor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bunu direkt su içinde bir su altı housing'i olarak da kullanabilirsiniz. Gayet iyi sonuçlar al- alıyorsunuz. GoPro'nun kendi lensine göre bence daha güzel sonuçlar veriyor. Özellikle su yüzeyindeki yansımaları çok güzel alıyor ve değişik sonuçlar çıkıyor. Ancak bunu suyun dışında kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü özellikle ekranın kiri e, görüntülere çok fazla yansıyor. Bunun yanı sıra bu housing'i kullandığınız zaman da mikrofondan faydalanamıyorsunuz. GoPro'nun mikrofonunu kullanamıyorsunuz.
Yani çok boğuk sesler geliyor. O yüzden suyun üstünde kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Evet, her zaman çok iyi sonuçları alamazsınız. Bunun için dikkat etmeniz gereken birkaç unsur daha var. Her şeyden önce suyun çok berrak olması gerekiyor. Yani su bulanık olmaması gerekiyor. Bunun yanı sıra çok dalgalı olmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer çok dalgalıysa su, yine görüntü almakta zorlanacaksınız. Çünkü dalgalar o yarım su üstü, yarım su altı görüntülerini etkileyecek. Bunun yanı sıra dikkat etmeniz gereken de yüksek F P S değerlerinde çekmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü yüksek F P S değerinde çekerseniz görüntüleri yavaşlatabilme ihtimaliniz var ve sürekli böyle dalgaların sürekli geldiği durumlarda arkadaşlar, eğer görüntüyü yavaşlatırsanız orada mutlaka görüntünün sabit olduğu, yani dalganın düz olduğu bir anı yakalama şansınız olacak. Yüksek F P S değeri derken ben Hero on kullanıyorum. dört K yüz yirmi F P S'i tercih edebilirsiniz. Eğer çekim yaptığınız yer çok dümdüzse, gerçekten su çok berrak, pırıl pırılsa altmış F P S'i tercih edebilirsiniz. Ne kadar yüksek çözünürlükte ve ne kadar yüksek F P S değerinde çekerseniz o kadar iyi sonuç alacaksınız. Ee, şu anda çok, e, buradaki plaj uygun değil. Bugün çok rüzgarlı şansımıza, ancak Maldivler'deki çekimlerimizden de örnekler göstereceğim. Bu videoda göreceğiniz örnekte arkadaşlar, hızlı oynattığım zaman göreceğiniz gibi hiçbir şeye benzemiyor ama ben bunu yüksek F P S değerinde çektiğim için dalgasız bir anı, birkaç saniyelik anı yakalayabiliyorum ve bu andan özellikle ister Premiere Pro'dan fotoğraf olarak kaydedebilirim istediğim kareleri ya da GoPro Quik aplikasyonundan yine istediğim kareleri fotoğraf olarak kaydedebilme şansım var. Eğer düşük F P S değerlerinde çekersem bu düz anı, dalgaların düz geldiği anı yakalamam biraz zor olacak. O yüzden yüksek F P S değerinde çekmek çok önemli. Bunun yanı sıra suyun altında çektiğiniz zaman eğer güneş dik gelmiyorsa, yani akşam saatlerinde ya da sabah saatlerinde güneşin daha eğik geldiği bir zamanda çekim yapıyorsanız suyun altı karanlık çıkacak arkadaşlar. Suyun üstü daha güzel çıkacak ama suyun altından çok fazla faydalanamayacaksınız. Bu yüzden size tavsiyem bu kurallara dikkat etmeniz ve her zaman çok iyi sonucu elde edemezsiniz. Birden fazla deneme yapmanız gerekiyor iyi sonucu elde edebilmek için. Bu ürünün linkini de aşağıda bırakıyorum arkadaşlar. Kendiniz daha detaylı inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Eğer, e, GoPro aksesuarlarıyla ilgili daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.